Geçmişe duyulan aşırı özlem nostalji hastalığının habercisi olabilir. Peki geçmişi niçin gelecekten daha çok seviyoruz? İşte yanıt.
O zaman böyle rozet gibi bir şeyiniz olacak.
Bir hüküm sakso çekmesini iyi bilen daha önceden arkadan yememiş ama vazelinsiz bile arkadan alabilecek. Boş zaman
Orada kaldım ve sekreterimle beraber oldum deyince papaz efendi hafiften pencereden kafasını uzatmış, hava bozuyor lan puşt, yağmur yağmadan siktir ol git buradan demiş.
Benim gibi biliyorsun bir
Ay, bana baktığın zaman, bakıp daldığın zaman, hayat kaldık öyle. Yalan mı sen de söyle. Ay, benim aşktan gördüğüm.
Patlama, patlama, patlama.
Bu nasıl bir gördüğüm?
Elini besme çek. Elini besme çek.
Ya bir şey diyeceğim, bu
Benim kapı açık oldum ya.
Ölüyordun.
Abone de hala
Yoksa bana kalmayacaklar.
Almasınlar lan o zaman.
Şansını bahtını sikeyim.
Güzel günler mazide kalmış, aşkımızın üstü tozlanmış. Dün resmini gördüm ve geçmişe döndüm. Geçmişe geçmiş ola. Güzel günler mazide kalmış.
Gel gel madama bas.
O ne lan?
Aa, bizi sıkıyor, bizi
Yay geldi şu taraftan bir yerden. Acil. Adamları görüyorum.
Madamlar bizden mi değil mi?
Değil oğlum, saldırıyorlar.
Aa, gerersa hep saldırıyor.
P G Z kestim aga. P G Z kestim, nerede o?
Dayak yok.
Oğlum adam adam adam.
Oğlum ne oluyor?
Adam. Adam.
Lan git Oğlum.
Adam. A K P. Bas ampule bas ya. A K P veren kaybediyorum.
Çok güzel.
Oha. Düşündüğümü kapatmışım.
Ay, ay.